Evet arkadaşlar, bugün Emir bize ikimize de bir görev verecek.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, şimdi görevini ver Emir.
Kulaklarınıza söyleyeceğim.
Sen kulaklarımıza söyleme, direkt söyle. Bunlar
Ertuğrul, senin görevin Brawl Stars oynamak. Eymen Efe, senin görevin ise FIFA oynamak.
Tamam.
Tamam, gidiyorum arkadaşlar.
FIFA'dan hangi görevi veriyorsun?
Arkadaşlar işte böyle.
FIFA'dan
FIFA'dan hangi görevi veriyorsun?
ne görev versin?
Kupa Titanları mı? Futbol merkezi mi? Daily Kick Onyx
Bence futbol merkezi veriyorum.
Tamam.
Futbol merkezi.
Girdim.
Ertuğrul, sana da sana da çift hesaplaşma görevi veriyorum.
Hesaplaşma.
Sana da çift hesaplaşma görevi veriyorum.
İlk önce arkadaşlar buradan Juventus'u seçeceğim.
Arkadaşlar ilk önce Juventus'u seçiyor ve başlıyor.
Kadroya Kenan Yıldız buradaymış. Güzel. Oynaya basıyoruz.
Evet arkadaşlar. Ertuğrul'unkini göstereyim gördüğünüz gibi. Oynuyorlar. Gördüğünüz gibi bu karakterin adı ne?
Karakterin adı Bazı Işık Yılı.
Bazı ışık yılıyla oynuyor Ertuğrul.
Arkadaşlar başlıyorum.
Arkadaşlar Eymen Efe Santra'dan başlıyor.
Başlattım. Arkadaşlar. Feghouli.
Lan
Gördüğünüz gibi. Şurada Ertuğrul da hemen burada.
Mükemmel gol mü geliyor?
Gol mü geliyor acaba Eymen Efe'den?
Savunma.
Lan Şeri beni az kalsın öldürecekti.
Savunmaya çarptı.
Ve gol.
Gol.
Vlahovic.
Eymen Efe gol attı. Gol bir daha göstersin.
Gösterecek.
Evet arkadaşlar.
Vlahovic'le.
Gördüğünüz gibi
3 kişi kaldı. Ay 4 kişi.
gol. Şimdi Ertuğrul'a bakalım. Ertuğrul'a da gördüğünüz gibi Eymen Efe acaba gol atabilir mi?
Arkadaşlar iki geliyor.
İki mi geliyor?
Gol mu? Ay. Kazanıyor muyuz?
Lan ne yaptı bu?
Pas veremezsin. Gördüğünüz gibi ve Ertuğrullar kazandı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Bir daha 4 tane derbi var.
Evet arkadaşlar. Bu birincisiydi.
Oh.
Arkadaşlar son dışarı çıktı. Gördüğünüz gibi Ertuğrul da
Ertuğrul oyuna bir daha girecek arkadaşlar.
bir daha girecek. Savaşçılardan neyi seçeceksin Ertuğrul? Yine aynısını seçti. Oyuna girmeye başladı Ertuğrul. Eymen Efe. Eymen Efe ikinci gol mü geliyor acaba?
Takım arkadaşım Edgar.
Acaba ikinci gol mü geliyor?
Geliyor geliyor. Merak etme geliyor.
İkinci gol.
La adam pas verdi.
Gol.
Pas verdi. Bastım adam gol attı.
Ve Eymen Efe gördüğünüz gibi gol.
Ben diğer maçta fark edeceğim.
Şimdi Ertuğrul'un takım arkadaşı Edgar.
Benim o.
Edgar. Eymen 4 dakika oldu.
Tamam.
Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar Adli. Kenan.
Şimdi
Benim uğurlu.
arkadaşlar Eymen Efe
Şut. Dışarıya.
dışarıya son anda.
Kazandık.
Arkadaşlar Ertuğrul'lar kazandı gördüğünüz gibi.
Şut dışarıya.
Şimdi Eymen Efe'ye bakıyoruz.
Elmas. Bir tane kostüm mü alsam ben ya?
Evet arkadaşlar.
Ertuğrul kostüm almak istiyormuş.
Ertuğrul, ay, arkadaşlar bu arada bu maç FIFA'yı çok kötü oynuyorum.
Acaba kimin kostümünü alacak Ertuğrul?
O yüzden diğer maç toparlayacağım kendimi.
Bu neymiş ya? Gördüğünüz gibi Eymen Efe'de. Şöyle.
Diğer maç ben şey yapayım mı?
Ne oldu? Ney? Sen mi çek?
He tamam, futbol merkezinden devam edelim.
Evet. Arkadaşlar görevler yerine getiriliyor. Kaldı.
12 elmas daha lazım bana.
Arkadaşlar 9 dakika kaldı. Diğer maçta futbol merkezinden La Liga'ya gireceğim.
Evet arkadaşlar.
Kenan Yıldız neredesin? Gol at, gol at. Kenan Yıldız seni arıyorum ve top Kenan Yıldız'da.
Kenan gol. Gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Gol Kenan. Milli futbolcumuz Kenan gol attı.
Bu sefer şöyle seçeceğim çünkü
Evet arkadaşlar farka gidiyoruz.
Farka gidiyoruz.
Bir demek konser veriyor.
ne demek mi?
Batuhan Bora çekmiş.
Batuhan.
Sen Batuhan Bora ile görüşüyor musun?
Arkadaşlar ben bunu... Hayır. Bildirimlerim açık. Ya Vlahovic koş.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ertuğrul'da da internet çekmiyor azıcık.
Şut.
Evet arkadaşlar, Ertuğrul öldü.
Ertuğrul öldü arkadaşlar.
Bum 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 ateş ediyorlar.
Arkadaşlar oradan Ertuğrul'unki tablet gibi gözüküyor ama aslında telefon.
Evet arkadaşlar. Bu maç
Bu da MF'inki de telefon aslında.
3-0 yendim. Şimdi
3-0 yenildi. Hemen dakika.
yendim. Biraz daha yapalım. Evet arkadaşlar, bir maç
Tamam. 7'de bitirelim.
Lan!
şuradan
Üçüncü oldu.
Buradan.
La Liga'yı seçiyoruz.
La Liga'ya giriyoruz.
Finali yapıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar finaldeyiz. 53, 54.
Daha bitirme.
Lan.
Biraz daha çekelim. Bitirme.
7 oldu, 7 oldu.
Bitirme. Boş ver.
8'e yapalım mı? 8.
Şu maçın bitsin.
Tamam. Evet arkadaşlar. Ertuğrul'da da gördüğünüz gibi
Bu arada Ertuğrul istediğin etkinliği yapabilirsin. Direkt Brawl Stars dedi ya Emir. O yüzden.
Brawl Stars dedim ama çift hesaplaşma dedim ya.
Evet dedi. O yüzden yapamıyorum.
Evet arkadaşlar kadrolar.
İstediğin etkinliği
Normalde zaten çift hesaplaşma istiyorum.
Arkadaşlar Eymen Efe La Liga'da Real Madrid.
Real Madrid'de olmayacağım da kim olacağım?
Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, yurt dışından tuttuğunuz bir takım varsa yazın. Benim Türkiye'den, ben Türkiye'den Galatasaray'ı, yurt dışından da Arsenal'i tutuyorum.
Eymen Efe Arsenal'i tutuyormuş. Buradan Fenerlilere 3-1 selam yolluyorum.
Top Vini'ye geldi.
Gol mü geliyor acaba?
Gol var bu arada.
Şimdi
Şimdi ben Mbappe'ye bir tane ananı.
bir Eymen Efe gol yedi.
<laughs>
Gol gol gol. Karşı takım Eymen Efe'ye gol atıyor.
Evet arkadaşlar, gol yedim.
Bakalım Eymen Efe bu skoru çevirebilecek mi? Yoksa böyle mi kalacak?
Endrick'ten gol yedim. Mbappe'ye kaymaya çalışırken gittim başka birisine yanlışlıkla kaydım. Ve gol yedim.
Ertuğrul'da gördüğünüz gibi arkadaşlar hala Brawl Stars oynuyor. Çünkü onun görevi Brawl Stars.
Faul var bu arada. Arda Güler'i itiyor ya. Lan koş. Arda Güler'e geldi top.
Gol mü gol değil ya.
Korner.
Korner gol mü? Gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Değil. Değil. Ertuğrul'da gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Adam. Gol!
Gol.
Rudiger.
Rudiger. Eymen sana işaret çekti.
Gördüm.
Sen de ona çek.
Bak işareti böyle çektirirler.
Sen de ona çeksene işaret.
Bak şimdi hoppala.
Arkadaşlar Ertuğrul ölüyor mu?
Ölmüyorum çünkü fark atarak
Öldü Ertuğrul arkadaşlar.
Ya.
Eymen Efe gol mü geliyor?
Hadi yaparsın.
Kendi yiyecek mi?
Hadi yaparsın.
Yiyecek mi?
5, 4,
Hocam offside.
Gol! Kendi ve adamlar gol attı.
Offside. Ya bir gitsin offside.
Eymen sana ne sana çekti.
Gördüm gördüm. Ben onu çekeceğim. Bu arada offside.
Arkadaşlar offside'mış.
Offside arkadaşı alakası bile yok.
Offside'mış. Ertuğrul tek başına şu anda 5 saniye var gelmesin arkadaşın.
Vini verdi pasını Arda Güler. Bak faul yapıp duruyor.
Ve foul yapıyor diyor. Eymen Efe şimdi kullandı. Ve gol mü?
Lan.
Gol! Sen de onu çek.
Ultimi hiç girdi.
Gol, gol, gol. Mendy gol atıyor. Ve Eymen Efe ona çek bir daha görsünler. Eymen Efe ona işaret çekiyor.
Dur.
Gördüğünüz gibi. Çekiyor işaretini. İşaret çekiyor gördüğünüz gibi.
Hadi.
Ve Ertuğrul kazanıyor, kaybediyor.
İkinci.
İkinci oluyor. Eymen Efe gol mü yiyecek? Gol mü yiyecek Eymen Efe? Şu anda uzaklaştırdı.
Hayır.
Bence orada faul vardı. Dakika olmuş 48.
40-40.
40. Arkadaşlar Ertuğrul da orada başlıyor.
Mendy.
Evet arkadaşlar
Arkadaşlar bu arada bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız evet arkadaşlar
Evet arkadaşlar birinci yarı bitti.
eğer 100 like gelirse diğer
Hayır, 100 abone.
apart 100 abone olursak VS videoları çekeceğiz.
Evet.
Eğer 100 like gelirse bu videoya, eğer bu videoya 100 like gelirse arkadaşlar Emir'le beraber VS atacağız.
Bunların
Veya Ertuğrul'la beraber. Penaltı
gol Güler, Arda Güler. Arda Güler. Şınav çekiyor adam.
Uy.
Kaçlık Arda Güler?
91.
Kötü.
Orada penaltı vardı.
Gördüğünüz gibi şuta bakın arkadaşlar.
Bak
Penaltı vardı ama gol atıldı.
eğer Arda Güler'le gol atamasaydım gerçekten hile olurdu.
Evet arkadaşlar, 1-0'dan 3-2'ye çeviriyoruz.
Bu nasıl bir maç? Arkadaşlar, Ertuğrul da burada.
5 gollü bir maç.
5 gollü mü olacak acaba?
Şu anda 5 gol bak toplam. Toplam 5 gol.
Toplam 5 gol ama Eymen Efe 5 gol atabilecek mi? Ya da karşı takım 5 gol atabilecek mi? Ve başladılar Ertuğrul'da. Gol mü yiyorlar?
Vini de var ama.
Gol mü yedi Eymen Efe? Gol! 3-3. Eymen Efe gol yedi.
Ya bak boş boş hareket çekiyor, hareketi göstereceğim şimdi.
Arkadaşlar, buradan Beşiktaşlılara da selam yolluyorum. Bay bay Beşiktaşlılar. 2-1. Eğer 2-1 dediğimde 5-0 diyorsanız 9-2. Şimdi susun.
Uy. Emir ne diyorsun? Abone olmazsan.
Ne?
Fuu.
Gol mü yiyor? Gol mü yiyorlar? Galatasaraylılar neler ne abone olur ama.
Uy.
Evet arkadaşlar, dakika 70. MF topu uzaklaştırabilecek mi?
Oğlum Mbappe topa koşsana ya.
Arkadaşlar burada da Ertuğrul şöyle.
Lan!
Eymen Efe gol mü geliyor acaba?
Yine ikinci bu. Kaç kere ikinci oluyorsun?
Acaba gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Çıkmadı mı top bence? Şimdi şut savunmadan. Ertuğrul da burada. Dakika Eymen Efe.
Adam ayağımdan topu açtı.
Ve gol değil.
Yes!
Son anda Courtois. Courtois son anda. Ve Modric çıkıyor. Camavinga geliyor.
Bismillah.
Eymen.
Güzel. Güzel refleks.
Courtois'da top. Şimdi Rudiger. Ve gol mü geliyor?
Rudiger çok büyük hata.
Son anda Courtois. Courtois son anda.
Bismillah.
Hocam
Gol! Eymen Efe gol yedi arkadaşlar.
Ya bak.
Arkadaşlar Eymen Efe gol yedi. Hareket çekiyor adamlar. Şimdi Eymen Efe
Ayağım kaydı.
Şimdi Eymen galip. Eymen gösterecek mi hareketi?
Lan!
5 gol mü geliyor yoksa adamlardan?
Ya bak faulümü versin hakem.
Ve 90 artı 1 90 artı 1'de ve maç bitti. Eymen Efe kaybetti. Ve arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanala like atın, abone olun.
Evet Evet arkadaşlar, şu bir şey söyleyeceğim. Eğer bu videoya 100 like gelirse Emir'le veya Ertuğrul'la beraber vs atacağım.
Evet arkadaşlar.
100 abone olursak, eğer 100 abone olursak bu tarz videolar gelecek. Yani Ertuğrul'la vs at. Lan ben 500'ü niye verdim? Ya ben salak mıyım? Ben bunlarla oyuncu alacaktım.
Ve arkadaşlar, kanala like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz bay bay. Bay bay. Bu arada söylemeyi unuttum. Beşiktaşlılara selamlar gönderiyorum. 5 4 3 bay bay.